Değerli kardeşlerim, yaklaşık bir aydır deprem bölgesindeyiz. 500'ü aşkın gönüllümüzle birlikte burada gerçekten çok güzel hizmetler verilmekte. Birçok çalışmanın ilkini burada, bu koordinasyon merkezlerinde gönüllülerimizle birlikte yapmış olduk. Hepsi cansiperhane, çok büyük fedakarlıklar, ailelerinden ve zamanlarından, iş yerlerinden fedakarlık göstermek suretiyle Avrupa'nın dört bir yanından, Kanada'dan Avustralya'ya kadar çok yoğun bir biçimde buradaki çalışmalara katıldılar. Hepinize bu noktada teşekkür ediyorum. Tabii ashab sormuş Efendimiz'e nasıl teşekkür edilir diye. Efendimiz Allah sizi mükafatlandırsın deyin şeklinde cevap vermiş. Bunun sebebi şu: bizler aciziz değerli kardeşlerim. Size teşekkür etmekte aciziz. Karşılığını veremiyoruz çünkü. Karşılığını sadece Rabbim verecek. Bundan dolayı sizler için dua ediyoruz. Sizlerden dua bekliyoruz. Allah sizleri, bizleri mükafatlandırsın inşallah.